Bay Vars Bey. Öğrenebildin mi bir şeyler? Tabii. Adını zaten biliyorsunuz. Nezik Bey'in kızıyla da evliydi. Kartal. Oturduğu mahallenin adı. Çınıraklı. Evet. Ailesi ailesi falan. Babası ve halasıyla yaşıyor. İki kardeşi var bir kuzeni. Bir de etrafında dolaşan eşi dostu. Ama aile bu kadar. Neredeymiş peki şimdi? Mahalleye baktırdım. Babası vurulmuş. Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Evde boş. Avluda mahalleli var. Ama aileden kimse yok. Anladım. Ha, bir de bu çocuklar. Bu şey değil mi ya? Evet. İrfan Kahraman'ın evinden çıkarken fotoğraflarını çektiğimiz çocuk hatırlarsınız. Adnan'ın oğlan. Evet. Beraber çalışıyorlarmış. Ne yapıyorlarmış beraber? Bilmiyoruz. Emniyetten yeni istifa etmiş bu da. Anladım. Anladım. Evet. Bunların neyin peşinde olduğunu ve niye beraber çalıştıklarını bana iyice öğren. Tamam. Bırak, bırak lan, bırak. bırak! Nerede bulurum onu? Yavaş, ne oluyor? Kime? Korkmaz'ı. Neden arıyorsun onu? Size açıklama yapmaya gelmedim Azade Hanım. Korkmaz'ı ayağımın altından al dedin. Sen bundan sonra neticeye bakacaksın. Bu akşam bir görüşmesi var. Sen hayırdır ya? Bana haber vermedin. Oğlum biz seninle beraber mi postal bağladık? Kartal. Bak Efe bana her şeyi söyle. Sakın dur deme. Bu heriflerle böyle baş edemezsin. Bilmiyor musun sen bunu? Allah onunla öyle güzel bir baş edeceğim ki aklın durur. Beni seçim yapmak zorunda bırakma. Ha benden başka seçeneklerin de var yani. Harcayacak oğlum bu herif seni. Anlamıyor musun bunu? Sen beni mi düşünüyorsun ya? Seni falan düşünmüyorum. Yaptığımız planı düşünüyorum. Keyfimizden mi uğraşıyoruz lan biz bu heriflerle? Baybars ne olacak? Ona o zaman bakarız. Bak. Ben sana dur demiyorum. Ben sana bekle diyorum. Bu herifleri daha tanımıyoruz. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Böyle fevri hareketlerle bitiremezsin bu herifleri. Efe dün akşam kanlar içinde yatan adam senin baban olsaydı, Halit abin olsaydı misal, yine böyle mi düşünecektin? Ben de öyle düşünmüştüm. Şimdi ben sana benim peşimden gel demiyorum. Ama benim yakamı bırak. Hayrola? Ha? Gelmeye mi karar verdin? Yavaş <laughs> oğlum, Lan yavaş. Ondan uyanacak ya. Abi, abi, abi güldürme o zaman. Güldürüyorsun sen de ya. Bir zamanlar öyleydik ama. Senin gibi. Ne diyorsunuz siz? Bir şey. Bir atarlıydık yani. Yok abi bu atar falan değil. Kusura bakma da bu bildiğin karmak ya. Amire kafa atmak nedir Allah'ını seversen. E, ne yapayım oğlum? Komiser. Ya babanın bilemem de sen iyi bir çay çıksın. Hadi. Efe! Efe baba biliyor Efe! Efe baba biliyor Efe! Aslan Efe, Efe! Efe! Var kendimce bir takım sebeplerim. Ne yapıyoruz, ne var aklımda? Var bir şeyler. çıkarmış. Hı? Beni şaşırtmaya devam ediyorsun kuşum. Hayret verici değilim demiyorum. Ama seninle şaşırma eşiğin biraz düşük gibi. Hı? Sen istiyorsan silahını al. Ben bu işi biraz şahsileştireceğim. gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzdükteyken bitmiş seylim Göz gözü görmüyor hep pus Takip deler, ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Bekler ah -ah. dinler misin? Ah -ah. Ya hayat yer misin? I -ı. İnsan seçer misin? I -ı dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler metre, sen de sade bir kat krom Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklaton Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör tıkandı kaldı bak her bir fon Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Artesim ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına tek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen sizlersiniz hep Yavaş söylesem anlayacak takmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bez al sana test iki kere iki ceza ederler net Beni kiminizi de bir bardak bilet olmaz Öğrene bildim mi beled Rap harekettir ve de politiktir bunu hazmedemiyorsan haptir Kıvarda hittis çoğunuz misfit karalara ver yeri sen gene hittis Bilmiyorsan sus karalara tuz bas karalara ayak ile herkese kompas um, kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep pus Takip değerler ses etme sus Bir vakit olmuştu beynim Düzlükteyken... Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etmez sus Durma git derler şimdi kus Zaten çok soğuk etraf pus Hiç yalan der misin? I -ı. Pek dert dinler misin? Kaçırdık adamı. İnsan seçer misin? I -ı. Belki de kaçırmayız. çok. kapıdan Haberler biraz kötü var varsa. Ne haberi? Kartal Korkmaz'a saldırmış. Korkmaz canını zor kurtarmış. Gereğini yapsın o zaman. Diğer meseleyle ilgili haber var mı? Hangi mesele? Şu Kartal'la polisi araştıracaktınız. Hala bir haber yok. Araştırıyorlar. Evet değil evet. mi? Şu baba vurulduktan sonra hiçbiri evde değil demiştim. Öyle mi hala? Evde yoklar mı? Evde kimse yok. Birkaç kişi ortalıklarda dolaşıyor. Giren çıkan belli değil. Ne? Devam et. Siz de hazırlık yapıyordu Oktay abi için. Siz eski sazdan mı? He, ama daha gelmediler, hastanedeler. Söz geçin, ben size bir çay koyayım. Buyurun. Önce bir lavaboyu kullansın. Ha tabii tabii. Hemen şu tarafta. Bana kendini anlat diyorsun ya. Anlatayım. Ben Neriman Çaka. Oktay Çaka'nın kardeşi. Bildin mi? Dünyanın en hayat dolu adamıydı benim abim. Klarnetçi. Ama nasıl içten çalıyor? Sanırsın ki çalmıyor. Ruh üflüyor klarnetinden. Üstelik biri kundakta bebe, ve üç de çocuğu var. Klarnetiyle koca bir aileyi geçindiriyor yani. Ama işte abimden kolunu, klarnetini, her şeyini aldın. O hayat dolu adamı bir hayalete çevirdin sen. Damgaladığın el kadar çocukların benim çocuğumdan farkı yok. Kartalım, yavrum. Merhametli bıraksam avukat doktor olurdu ama daha toy yaşında kırdın kanadını çocukluğunu çaldın ondan sonu ne olacak? ailemi yok etmesen... ...beni tanı diye ailemden, abimden bahsederdim. Yeğenlerime baktıkça... ...çocuk özlemi duyduğumu itiraf ederdim belki sana. Ama... ...senin bu biricik tutkun... ...biricik hastalığın yok etti bizi. Abimi yarım bıraktı. Yeğenlerimden çocukluklarına çaldı senin Biricik Sevda. Durmadı. Üstüne bana yalan söyledi. Beni bir yalana aşık ettin. Ama artık Biricik diye biri yok. Beni, Neriman'ı dünyanın en mutlu kadını yapsan neye yarar? Sen Biricik Tupku yüzünden... ...beni yaşarken öldürdün. Eze başlamadan Efe Kartal'ın meselesi biraz karışık. Aslında Efe komiserken Kartal'ın peşindeymiş. Birkaç defa kumarhanelerini falan basmış. Sonra bir kayıp yaşamış. Halit komiser. Halit. Bir yerden tanıyorum ben bunu. Bu olaydan sonra katili bulmak için beraber çalışmaya başlamışlar. Bir polis Katili bulmak için Neden Kartal'la çalışsın ki? Katil Kartal'ın çocukluk arkadaşıymış. Mahalleden. O gece ölen kadının çocuğu muymuş? Muhtemelen. Onun da elinde yara izi varmış. Nerede peki bu çocuk? İyi ki... Burada mı tutuyorlarmış? Evet. Rapor almak için davası devam ediyormuş hala. Eğer akıl sağlığı yerindeyse müebbet diyecekmiş. Bir de içeriden çıkarmakla uğraşmayalım. Bu akşam çıkartın bana getirin. Tamam. Devam et. İletiyorum. Ferhan'ı bizden önce birileri almış. Kartal. Korkmaz peşinde. O almış olsa bile elinde çok fazla tutamaz. Korkmaz nerede? Haber var mı? Yoğun bakımdan çıkmış ama toparlanamamış da. İlk fırsatta kartalı indirmenin peşinde. Bakalım onu da halledebilecek mi? Korkmaz Nezih'e benzemez çünkü. Mahalleye dönmüşler. Babası da yaşıyormuş Korkmaz Bey. Şimdilik bildiklerimiz bu kadar. Takibi bırakmayın. Tamam Korkmaz Bey. Bu arada siz yoğun bakımdayken Azade Hanım geldi. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Hemen her şey duyuldu tabii. Maalesef. sefer tek bir tane soru soracağım. Hı hı. O yüzden gözünü açmanı bekledim. Hı, hı. Hı, hı Konuşmana gerek yok. Başını sallasan yeter. O geceyi olarak sen mi anlattın? Evet. Ya da hayır. Doğruyu söylersen belki bir şansın olur. ...diyorlar. Haklılar belki de. Çünkü senin gibiler... ...hiç değişmiyor. Hiç değişmiyor. İnsafa gelmiyoruz. Senin canını bağışlayan adamı... ...sırtından vurmak için an kolluyor. O zaman ne yapacağım... Ve hesabı açık bırakmayacağım <laughs> sen söylemek istediğim bir şey var mı Yeah, maybe. sefer geç kaldın. Kim bu? İzzet. O gecekilerden biri. Baybars'ın adamı. Korkmaz'a babamı alma fikrini veren adam. Bir dost söyledi demişti. O dost. Senin yolunu seçmedik. Kusura bakma. Demek ki benim içimde senin düşündüğün kadar iyi bir adam yok.